İyi akşamlar.
Mikrofonu kullanacaksanız bu tarafa alalım.
Hazır mıyız?
Öncelikle iyi akşamlar. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz kazanmış oldukları üç puan için. Ama oyuna baktığımızda özellikle oyunun ilk yarısında hem pozisyonuna giren, rakibine pozisyon vermeyen, iyi bir futbol oynayan Denizlispor vardı. Girmiş olduğumuz gol pozisyonlarını değerlendirebilsek maç çok daha farklı yerlere gidebilirdi. Çünkü öne geçtiğimiz takdirde Fenerbahçe'nin üzerindeki baskı stres biraz daha artacaktı. Bundan önce kazanamamış, verdi, kazanamamış olmalarının üzerlerine bıraktığı baskı stres biraz daha artacaktı ki biz girmiş olduğumuz üç tane çok net gol pozisyonu vardı özellikle maçın ilk devresinde. Bu gol pozisyonlarını daha da arttırabilirdik Fenerbahçe'nin arkadaki boşluklarından faydalanıp. Oyunun ikinci yarısında kırk beş ve kırk dokuzuncu dakikalar arasında Fenerbahçe'nin üst üste kullanmış olduğu dört tane korner atışından hariç çok fazla yine rakibimizden baskı yemeden, pozisyon vermeden bir ikinci yarı tamamladık. Ama duran toptan yemiş gol olduğumuz gol maçın sonucunu tayin etti. Oyun olarak iyi ama e, tabii ki buradan en az bir puanla dönebilirdik. Hele hele girmiş olduğumuz gol pozisyonlarını e, golle buluşturabilsek, özellikle maçın ilk yarısında biraz önce söyledim. Buradan üç puanla da dönebilirdik. Şimdi önümüzde Perşembe günü çok çok önemli bir maç var. E, bu maçtan alacağımız üç puan bizi lige tutunduracak ki e, kalan haftalarda e, kazanabileceğimiz önemli maçlar var. E, bu maçı unutup tabii ki yaptığımız eksileri, doğruları futbolcularımızla konuşup e, Kasımpaşa maçında üç puanla ayrılmak istiyoruz.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Kolay gelsin.
Teşekkür.
Aa, bu şeyden dolayı az mı? Artık ben nereye oturuyorum Alper?
Ya da sen buraya otur, ben oraya oturayım.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Futbol A takımı direktörümüz Emre Belözoğlu bizlerle. Önce hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sizin sorularınıza geçelim. Buyurun hocam.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. <sighs> Tabii benim de teknik direktörlük kariyerimin ilk maçı olması itibariyle kazanmak çok güzel. Kazanmak her zaman kolay olmuyor. Bence de, bence genelde de zaten zor oluyor. Ama kazanmanın keyfi gibisi de yok. Mutluyuz. Ee, oyunu İçeride değerlendirdiğimizde iki farklı yarıdan bahsedebiliriz. Özellikle ilk yarıda arkadaşlar maçtan önce çok motiveydiler. Aslında beş altı günlük periyotta da çok da iyi çalıştık. Motivasyonumuz da çok ciddi yüksekti. İstekli ve arzuluydu bence yine takım ama tam istediğimiz seviyede oyunu ee, topla ve topsuz istediğimiz şekle getiremedik. Daha çok bir gol bulsaydık belki daha başka bir şeyler olabilirdi e, planlamamızda. Sonuç itibariyle ikinci yarıdaki golden sonra ikinci yarıdaki iyi başlangıçla beraber takım ikinci yarıda bence biraz daha bizim istediğimiz oyunu oynamaya çalıştı. Mutluyum. Bütün e, takımdaki oyuncularıma, arkadaşlarıma, kardeşlerime teşekkür ediyorum. İlk maçımda bana bunu e, armağan ettiler. E, aynı zamanda da e, çok ciddi bir mücadele ortaya koydular. E, bu anlamda takımıma teşekkür ediyorum.
Sorularımız var mı? Buyurun Ozan Bey.
Ee, Ozan Koşar tebrik, İhlas Haber Ajansı. Ee, hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ee, yıllarca Türk futboluna futbolcu olarak hizmet ettiniz ve ilk maçınızda galibiyetle tanıştınız. Ee, sahanın içiyle saha kenarında teknik adam olmak nasıl bir duygu? İlk maçınız neler hissettiniz?
Mutlaka heyecan oluyor. İkisi arasında çok ciddi farklılıklar var. Sahanın içi daha çok pratik ettiğim, daha bildiğim, çocukluğumdan beri içinde olduğum yer. Şu an başladığım noktada çok ciddi deneyim isteyen ve tecrübe isteyen bir görev. E tabii ki Fenerbahçe camiasının büyüklüğünün de sırtınızda hissettiğinizde bu yükü, e, bu daha da ağırlaşıyor. E, kolay bir göreve soyunmadık ama Fenerbahçe için de her türlü görevin altına girebileceğimizi, her türlü taşın altına elimizi sokabileceğimizi de söyleyebilirim. Teknik direktörlük <clears throat> benim e, deneyimlem, deneyimlerimle beraber gelişecek ve aynı zamanda da edeceğim tecrübelerle çok daha gelişecek bir pozisyon. O yüzden e, istediğim, inandığım güçlü bir oyun var. Bunu oynatmak adına da elimden geldiğince kulübüme destek olmaya çalışacağım. Bu dokuz hafta boyunca da bunu toparlayabilecek kalitemiz de var. İnanıyorum becerimiz de var. İnşallah oyunsal anlamda çok daha gelişmiş, çok daha doğru oyunu, güçlü oyun oynayan Fenerbahçe'yi sezon sonuna kadar taşırız ve e, camiamızın şampiyonluk kupa hasretine son veririz.
Buyurun Emre Bey.
Emre Doğan, Anadolu Ajansı, galibiyet için tebrik ederim. Hayırlısı olsun sizin için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İç sahada bu sezon istenilen sonuçları alamayan bir Fenerbahçe vardı ama altmış beş gün sonunda üç puanla tanıştı iç sahada.
Evet.
Bunun yanı sıra bugün Samatta da uzun bir süre sonra e, gol atamıyordu. yetmiş gün sonra golle tanıştı. Bunların yanı sıra şampiyonluk yolundaki en önemli rakipleriniz Galatasaray ve Beşiktaş bu haftayı puansız kapattı. Siz de galip geldiniz. Çok önemli bir üç puanı hanenize yazdırdınız. Bu söylediklerim kapsamında neler söyleyeceksiniz? Teşekkürler.
E, tabii öncelikle Samatta için mutluyum. Çünkü e, çok büyük beklenti e, ile geldi kulübümüze. E, çok düzgün, çok karakterli, e, tamamen hayatını futbola adamış bir futbolcu. Gördüğüm en profesyonel oyunculardan bir tanesi.
İstediği e, gol ortamını yakaladığında ben Samatta'nın gol sayısını çok daha yükselteceğini düşünüyorum. Oyun planının da gelişmesiyle inanıyorum e, takımımızdaki mevcut golcülerimizin gol sayıları da artacaktır. E, Samatta için mutlu olduğumu söyleyeyim. E, yani kolay değil. Fenerbahçe kendi sahasında altmış beş gündür kazanmıyordu. Artık maçlar e, iç saha diyoruz ama Fenerbahçe'nin iç sahadaki en büyük gücü de taraftarı. Bunu da kabul etmemiz lazım. altmış beş gündür galip gelmeyen bir takım bugün e, bir sıfır kazandı. Evet, oyunu eleştirdiğimiz kendi içimizde de noktalar olmasıyla beraber doğru bulduğumuz noktaları da var oyunun. Böyle düşününce çok önemli, çok değerli bir galibiyet haline geldi rakiplerimizin de maç, maçlarını kaybetmesiyle beraber. Ama lig daha dokuz haftalık zorlu maçların bizi beklediği bir maraton. Evet, boyu kısalsa da yine her maçı ayrı ayrı düşünüp öyle motive olacağız. Sonunun güzel olacağına inanıyorum inşallah. Bugün zor başladı ama sonunun iyi olacağına ve güzel olacağına inanıyorum.
Başka sorumuz var mı? Yoksa basın tribünden sorulara geçelim hocam. Beyaz T V Devrim Zengin'in bir sorusu var. Galatasaray ve Beşiktaş'ın kaybettiği haftada kazanarak zirveye yeniden ortak oldunuz. Rakipler yine puan kaybedebilir mi? beş puan da kapanır, on beş puan da kapanır diyebilir mi Emre Hoca diyor.
beş puan, on beş puan kapanır mı? Ben arada beş puan yok zaten. O yüzden şu an mevcutta iki puan var. Oynanmamış maçın puan hesaplaması yapılmayacağını ben inanıyorum. Futbola gönül vermiş herkes benim gibi düşünür. O yüzden iki puan var arada. Ee, tabii yani herkes, herkes puan kaybedebilir. Ama biz yeterince puan kaybettiğimiz için buna tahammülümüz olmadığını söylemem gerekiyor. Her maçı kazanmak istiyoruz ve oyunumuzu daha güçlendirerek kazanmak istiyoruz. O yüzden yolumuz kolay değil. Zorlu bir e, dönem bizi bekleyecek. Ama bunun üstesinden gelebilecek oyuncu kalitemiz ve bilgimiz olduğunu düşünüyorum. İnşallah bunu sahaya yansıtacağız.
Maçkolik'ten Uğur Taşçı'nın bir sorusu var. Ee, önceki dönemde sezonun geri kalan bölümünde Fenerbahçe'nin forvet mevkisinde sık sık değişim görmüştük. Emre Belözoğlu döneminde Sarı Lacivertli takımın birinci santraforu bugün açılış golünü atan Samatta diyebilir miyiz?
Yani Samatta için mutluyum ama benim mevcutta çok değerli oyuncularım var her mevkide. Özellikle santrafor mevkisinden konuşmak da istemiyorum. Diğer mevkilerde de oynat, oynatamadım ve oynatamadığımdan dolayı üzgün olduğum arkadaşlarım da var. Sonuçta on bir kişiyle sahaya çıkıyorsunuz ve beş tane de değişiklik yapabiliyorsunuz. O yüzden her oyuncum değerli ve kıymetli. Maç maç ilerleyeceğiz. Her maçın başka senaryosu var. Bugün çok iyi oynamış bir oyuncuyu önümüzdeki hafta değerlendirmeyeceğimiz dönemler de olabilir. O yüzden ee, bu soruya ben Samatta'nın gol atmasından, bugünkü isteğinden dolayı çok mutlu olduğumu söyleyerek e, cevaplayayım.
Son sorumuz Radyo Spor'dan Salim Manav sormuş. Uzun süre sonra Sinan Gümüş'e ilk on birde şans verdiniz. Bunun sebebi neydi? Osayi'nin yedek kalması taktiksel bir hamle miydi? Bir de golden sonra tüm oyuncular size doğru koştular. Duygularınız nasıldır?
Sonundan başlarsak enerjimiz zaten çok yüksekti. Sağ olsunlar, teveccüh gösterdiler hepsi. Bütün kulübeye geldiler, beraber oldular. Bir olmamız gerektiğini, beraber olmamız gerektiğini çok iyi bilen bir takımımız var ve değerli oyuncular. Hepsi kulübün e, ne kadar büyük bir kulüp olduğunun bilincinde, aidiyeti yüksek oyuncular olduğunu düşünüyorum. Oyunsal anlamda eleştiriler mutlaka olacaktır ki biz kendi içimizde de bunu yapacağız. Ama e, söylemek istediğim e, yani her maçın ayrı senaryosu var. Her maçın kendi içinde farklı senaryoları var. Bugün set oyununu daha doğru oynamak istedik. Ee, Bright çok değerli bir oyuncu. Çok ciddi bir yatırım yaptığımız bir oyuncu. Ondan çok büyük beklentilerimiz var. Önümüzde dokuz maç var. Ee, onlarla da konuştum içeride. Herkese tek tek çok ihtiyacım var. Bu maçta biraz daha set oyununu düşündüğüm için sağ önde Sinan'la başlama e, kararını verdik. Sinan da elinden geleni yaptı. Bütün oyuncu arkadaşlarım, kardeşlerim de elinden geleni yaptı. E, Bright da girdikten sonra bence etkili oldu ki oyuna girerken hafif bir kasında ağrısı olduğunu söyledi. Yani her maçın ayrı senaryosu var. Ee, her maça başka oyuncuları kullanabiliriz. Önemli olan bizim oynadığımız oyunu ki bütün oyunculara bunu ezberletmeye çalışıyorum. Bütün takımla beraber çalışıyorum bu oyunu. Onlara bu oyunu ezberletirsek bu güçlü oyunu karşılığını alacağımızı düşünüyorum. Her oyuncumuz bizim için çok ama çok değerli.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.